Değerli basın mensupları ve kıymetli konuklarımız. Bugün burada Bolu ve Düzce Öncü Okulları TED akreditasyonu tamamlama töreni için bir arada olmaktan duyduğumuz mutlulukla hepiniz
Sevgi nedir? Gelecek nedir? Türk Eğitim Derneği.
Türk Eğitim Derneği ile yapmış olduğumuz işbirliği sonucu illerimizde Türk Eğitim Derneği'nin vizyonunu ve misyonunu taşıyacak olmaktan, onu kurumlarımızla beraber geliştirecek olmaktan mutluluk ve gurur duyuyoruz.
Her ne kadar ticaret yapıyor gibi gözüksek de özel bir okul olsa da döner sermayesiyle kazandığımız tüm yatırımları eğitime yapmak kaydıyla, vakfıyla, eğitimiyle 23 yıldır sürdürdüğümüz ve başarıyla çok güzel mezunlar verdiğimiz, ayniyet duygusunun çok geliştiği, şu anda kendi mezunlarımızı okuttuğumuz okul durumuna geldik.
Ülkemizdeki en büyük sosyal adaletsizliğin eğitimde olduğu, 21. yüzyılda savaşların silahlarla değil beyinlerle yapıldığı bilinciyle yürümemiz gereken yolun doğru bir eğitim olduğunu unutmamamız gerekiyor. Maalesef ülkemizde mülakatta torpil yapılıyor'nun kurtuluşu mülakatı kaldırmak değildir. KPSS ile öğretmen seçemezsiniz. Çoktan seçmeli bir sistemle öğretmen seçilmez. Yapmanız gereken öğretmenleri çoklu testle seçmenizdir. Psikososyal testlerini yapmadığınız bir öğretmeni milletin evlatlarına emanet edemezsiniz. O zaman kamuoyunda ve televizyonlarda her gün öğrencisine şiddet uygulayan öğretmenlerle karşı karşıya kalırsınız. Öğretmenlik mesleği sadece akademik ve sosyal bilgilerle oluşan bir meslek değildir. Sınıf yönetiminden çoklu olarak değerlendirilmesi gereken süreçlerledir. Eğer torpil söylentilerini ortadan kaldırmak istiyorsanız Türk Eğitim Derneği'nde binlerce insana mülakat yapılmalıdır her sene. Yapmanız gereken tek şey mülakatları videoya çekmektir. Türk Eğitim Derneği olarak da bizim buradaki önerimiz il bazlı kadro açılmasıdır. Yani Bolu'ya bir öğretmen alacaksanız Bolu'ya öğretmen kadrosu açıp oraya başvuranların arasından seçerseniz gelen öğretmenleriniz Bolu'nun köyünde ise birinci gün tayin ve rapor peşine düşmezler. Dolayısıyla bunların hepsinin çözümü olur ama sonuç olarak da şunu söyleyeyim, bir sivil toplum örgütü olarak da şunu söyleyeyim. Eğitim hiçbir grubun, hiçbir düşüncenin, hiçbir ideolojinin, hiçbir siyasi partinin tatmin alanı değildir. Eğitim bir millet ödevidir.
Teşekkür ederiz arkadaşlar. Zahmet ettiniz. Sağ olun. Hayırlı olsun. İmzalar tamamlandı.